Kişi var. Kimse açmaz mekan.
Ha.
Bir Ivy'yi arayayım. Garcia'nın numarası yok ki.
Efendim?
Ivy yanında mı?
Değil, Troy'la gittiler, bir ara istiyorsan.
Ha tamam. Aradım da ulaşamadım o yüzden tamam.
Ha, tamam canım.
Baka baka baka. Biz kimle takılacağız?
Yavaş ya, yavaş kardeşim. İn arabadan.
Hayır.
İn arabadan. Hareket yapmayın.
Yürü sakince.
Geç şu tır koltuğu. Hamle yapma giderken.
Evet, kaçırılıyoruz. Beni niye aldınız ya?
Konuşma. Telefonunu ver. Ne haber?
Yani iyi diyelim iyi olsun.
Neden iyi değilim iyi olsun?
Hastayım, soğuk algınlığı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ayaz'da mı kaldın?
Açıkta yattım.
Hmm. Açık kötüdür ya. Yatma açıkta.
Göt açıkta kaldı.
Daha kötüsü olmasın.
Yok yok, henüz olmadı.
Oo. Bak polisler var, bağıracak mısın?
İmdat!
Dur şimdi oradan gitmeyelim de. Uğraşma.
Başka neler yapıyorsun?
Başka bir şey yapmıyorum. Ne öğrenmek istiyorsun?
Neden? Bilmem. Öğrenebileceğim şeyler mi var sende?
Ne öğrenebileceksin benden? No name.
Bilmiyorum.
Stop uçarım ben.
Hmm.
Beni nereye götürüyorsunuz?
Canımız sıkıldı, seninle gezmek istiyoruz.
Umarım beni çok seversiniz.
Umarım seni çok severiz.
Rehine mi? Beni mi kaldırıyorlar? Oğlum rehinedir diye tahmin ediyorum.
Biraz uzağa gidiyoruz ama yapacak bir şey yok.
Bence gayet eğlenceli insanlar. Sıkılmıyorsundur bu yolculuktan.
Yok, çok eğleniyorum. Süper.
Kesin. Daha çok eğleneceğiz.
<laughs> Hayır ya. Silah bırakıp konuşabilir miyiz?
Hayır.
Bence daha iyi anlaşabilirdik.
Hayır.
Bence şu an burada tanışmayıp başka bir yerde tanışmış olsaydık büyük dost olurduk diye düşünüyorum.
Belki
Oğlum nereye gidiyoruz?
İşte çıkalım. Abi kafi. At konum gelsin.
gelmeyecek kimse.
Ne oluyor oğlum?
Sağdaki adam girdi.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Evet. Ne haber Eyda?
Yani nasıl olabilirim?
Nasıl ol? Yani nasıl olabilirim?
Şu an bu durumda nasıl olabilirim? İyiyim mi diyeyim?
İyi diye ya da kötü diyebilirsin. Tercih meselesi.
Kötüyüm.
Neden kötüsün? Hastalık dışında.
Yani şu an hoş bir durum içerisinde değilim yani. Dağa kaldırdınız beni.
Sence neden hoş bir durum içerisinde değilsin? Neden olabilir?
Neden?
Bilmem.
Var mı bir fikrin?
Yok bir fikrim.
Niye yok?
Çünkü kimseye bir şey yapmadım.
Hmm, olabilir tabii.
Bir şey yaptım iddia ediyorsan illaki bir açıklaması vardır diye düşünüyorum.
Sana bir not iletmem gerekiyor.
Ne notu?
Hatta bak silahımı da bırakıyorum not iletmek için. Bir dakika.
Oğlum ne oluyor amına koyayım? Ben niye buradayım? Ben market ananı sikeyim.
Çıkarma, tamam mı? Yoksa vurmak zorunda kalırım seni.
Müzikten bir şey duymuyorum.
Evet Eyda. Yarışmamız buraya kadardı. Notumu iletip izninle gidiyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı nottan önce? Merak ettiğim bir şey.
Hayır. Yani neden yani?
Nezaketen soruyorum. Umurumda değil neyi merak ettin. Bana söylenilen notta insanların yüzüne gülüp arkasından ileri geri konuşmayı kes.
Nerede? Nerede o şarkı?
Çıkar kafasındaki çuvalı.
Aa.
Kendine iyi bak.
Eyvallah kral.